Allahu Ekberu kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallahu vahdeh nasara abdeh e'azze cündeh ezemel ahzabe vahdeh la şerike leh. Allahümme la mani'a lima a'tayt ve la mutiye lima menat ve la radde lima kadayt ve la mübeddile lima hakemt ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Allahümme ehdina fîmen hedeyt ve afina fîmen afeyt ve tevellena fîmen tevelleyt ve barik lena fîmâ a'tayt ve qina şerre mâ kadayt fe inneke taqdi ve lâ yuqda aleyk fe innehu lâ yezillu men vâleyt ve lâ ya'izzu men âdeyt ve lekel hamdu alâ mâ kadayt tebârekte Allahümme ve teâleyt nestağfiruke ve netûbu ileyk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hizb-ü Keşfil Belâi vel Humumi. Bismillahirrahmanirrahim. Hususan fil vebai vel emradi vel gumumi vel kurubi vel mihani vel afati. Allahümme inna nes'eluke bi'adedi halkik, bi'izzeti arşik, bi rıdai nefsik, bi nuri vechik, bi mebleği ilmik, bi gayeti kadrik, bi basti kudretik, bi hakkı şükrik, bi münteha rahmetik, bi idraki meşiyetik, bi külliyeti zâtik, bi kulli sıfatik, bi temami vasfik, bi nihayeti esmaik, bi meknuni sirrik, bi cemili setrik, bi cezili birrik, bi kemali mennik, bi feyzi cudik, bi şedidi gadabik, bi sabiki rahmetik, bi a'dadi kelimatik, bi gayeti bulugik, bi tefridi ferdaniyetik, bi tevhidi vahdaniyetik, bi bekai bekaik, bi sermediyeti evkatik, bi izzetik ve rububiyetik, bi azameti kibriyaik, Bi cahik, bi celalik, bi kemalik, bi ef'alik, bi in'amik, bi siyadetik, bi melekutiyetik, bi cebbariyetik, bi mennaniyetik, bi atfik, bi lutfik, bi birrik, bi ihsanik, bi hakkik, bi hakkı hakkik. En tec'ale lena feracen ve mahracen ve şifaen minel humumi vel gumumi vel vebai vel belai vel anai ve bi cemi'il afati vel ahati fid dünya vel ahireti bihakkı kaf ha ya ayn sad ve bihakkı Taha ve Yasin ve bihakkı Hamim ayn sin kaf ve bihakkı inna fetahna leke fethan mübina birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bela ve tasaların kalkması için okunacak bir hizip. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Yaratmış olduğun bütün varlıkların sayısı hakkı için arşının ağırlığı, yücelerden yüce zatının rıza ve rıdvanı, hoşnutluğu, o ulu zatının nuru, senin ilminin sınırsızlığı, kadrinin büyüklüğü, kudretinin genişliği, şükrünün hakikati, rahmetinin sonsuzluğu, meşiyetinin kuşatıcılığı, yüce zatının külliyeti, sıfatlarının bütünü, evsafının temamiyeti, Esma-i Hüsna'nın kesreti, sırrının gizliliği, örtüp korumanın, siyanet etmenin güzelliği, iyilik ve ihsanlarının bolluğu, nimetlerinin mükemmelliği, cömertliğinin feyzi, gazabının şiddeti, rahmetinin sebkati, rahmetinin gazabına olan sebkati, Kelimat-ı teşriiye ve tekviniyenin sayısı, senin teşrii ve tekvini münzel mukaddes kitaplardaki kelimelerinin ve kainattaki kelimelerinin kelimatının sayısı, sayısızlığı, nüfuzunun sınırsızlığı, ferdaniyetinin tefridi, vahdaniyetinin tevhidi, senin fert oluşun, vahidü ahad oluşun, tek oluşun, bir oluşun, bekanın bekası, evkatının sermediyeti, ezeliyetin, ebediyetin, rububiyetinin izzeti, kibriyanın azameti, şanın, celalin, kemalin, cemalin, efalin, inamın, hükümranlığın, hakimiyetin, cebbariyetin, mennaniyetin, utufetin, lütufların, iyiliklerin, ihsanların, hakkın ve hakkının hakkı hürmetine, ey yücelerden yüce Rabbimiz, bütün bunlar senin yüce nezdinde tam olarak ne ifade ediyorsa, işte o ifade hürmetine, onun hürmetine senden diliyor ve dileniyoruz. Allah'ım, senden dünyada ve ahirette bütün tasa ve gamlardan, vebadan, taundan, salgın hastalıklardan, koronavirüsünden, her türlü beladan, bıkkınlıktan, afet ve belaların her çeşidinden şifa ve kurtuluş yolu bahşetmeni diliyoruz. Şifaen ya Rabbena, feracen ya Rabbena, mahracen ya Rabbena, sıhhaten ve afiyeten daimeten kamileten lena ve li ihvanina ve ahavatina ve asdikaina ve sadaikina ve li üstadina ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Kardeşlerimiz için, arkadaşlarımız için, hocamız için, kendimiz için, bütün inananlar için Ya Rab senden şifa ve afiyet dileniyoruz. Fereç ve mahreç diliyoruz. Mazlum ve mağdurları mazlumiyet ve mağduriyetlerinden kurtarmanı, zalimlere onların hak yolda kullanmaları için fakat onların istismar ettiği, suistimalde bulunduğu imkanları onların ellerinden çekip almanı diliyoruz. Ey merhametliler merhametlisi Rabbimiz, senin sonsuz rahmetine dehalet ediyor. Kaf, ha, ya, ayn, sad hakkı için Taha ve Yasin hakkı için, Hamim, Ayn, Sin, Kaf hakkı için ve inna fetahna leke fethan mübina, şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih bahşettik hakkı için, bu ayeti celile hakkı için, ayeti celilenin ifade etmiş olduğu müfat hakkı için dualarımızı kabul buyurmanı diliyoruz. Bu dua özellikle salgınlara ve diğer hastalıklara, gam ve tasalara, imtihan ve afetlere karşı okunur. Ve salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.